Herkese günaydın. Nasılsın Murat'cığım?
Günaydın.
İyisin?
İyiyim hocam, nasılsınız?
Benden de iyilik. <laughs> İnşallah piyasalar iyi olursa daha daha iyi olacağız. Dün yine bizim piyasada hisse senedi piyasası aslında güne güzel bir başlangıç yaptı. Cuma'nın sonrasında başladı ama bu Amerika piyasası başlayıp onun ardından yıkılınca biz de ona bir uyum sağladık. Bakalım. Bugün biraz daha ben bir toparlama bekliyorum artık. Çünkü yurt dışı tarafta, yani hazır yurt dışından açmışken ben oradan biraz devam edeyim. Yurt dışı piyasada son iki gündür bir satış baskısı var özellikle Amerika tarafında. Cuma günü gelen satışın dün de devamını gördük. Hatta dün biraz daha sıkıntılı oldu çünkü pozitif başlayıp ardından bayağı bir verdiler. Bir ara yine aldılar. Eksiler pozitife döndü. Özellikle Standard Poor's artıya geçti gün içinde ama yine seans sonunda yine bir satış baskısı olduğunu gördük. Valla ben orayı şöyle değerlendiriyorum yurt dışı tarafı. Yani çok ciddi bir rallinin içinden neredeyse 1,5 yıldır adamlar sürekli pozitif tarafta gidiyorlar. Ve tarihi zirveleri denediler.
Evet.
Bir satış geldi ama hani trendin döndüğüne, aşağıya döndüğüne dair de şu aşamada bir şey yok. Hani bir gösterge yok. Diğer taraftan şunları da ilave edeyim. Amerika'da bu dolar endeksi, işte doların 7 para birimi karşısındaki ortalama değerini ölçen dolar endeksi geriliyor. Bu dolar endeksinin gerilemesi biliyorsun genellikle hisse senedi piyasasına ve şeye yarar. Kıymetli metallere yarar. Bu hisseyi olumlu etkileyebilecek bir haber ve özellikle bizi, özellikle ihracatçı tarafı da olumlu etkileyebilecek bir durum bu. Eğer dolar endeksi 100'ün de falan altına inerse bence bizim ihracatçı tarafını da olumlu yönde etkiler. Bir de Amerika'daki 10 yıllık tahvil faizleri de yavaş yavaş gerilemeye devam ediyor. Dolayısıyla benim sözüm şu. Evet, Amerika'da 2 gündür ciddi bir satış baskısı var ama hani bunun trendin aşağıya döndüğüne dair bir cümle söylemek çok zor. Çarşamba günü Nvidia bilançosu da beklenenden iyi gelirse bir bakmışsın adamlar kaldığı yerden devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor derken şunu özellikle söylemek istiyorum. İki endeks de tarihi zirveye çok yakın. Standard Poor's 6000'de, Nasdaq 22.000'lerde. Eğer bu adamlar zirveyi kıracak bir yükseliş yapabilirse bu sefer Murat, orada çok ciddi güllük gülistanlık bir durum olur. Biz bundan nasıl etkileniriz?
Bakalım nasıl etkilenir, onu da zaman içinde göreceğiz. Evet, var mı bizde önemli haberler? İstersen onlardan biraz bahsetsen.
Yani makro açıdan çok majör bir haber yok ama bir tanesi şey, kapasite kullanım oranı geldi dün.
Ha,
Yani bu zaten gün içerisinde gelen bir haberdi gerçi. Yani Mart 2023'ten bu yana en düşük seviyeye inmiş durumda.
hı.
%74,5. Zaten hani bilançolarda bunu biraz görüyoruz yani.
Gösteriyor. Evet.
Gösteriyor bu sonucu. Amerika'dan Trump bir açıklaması vardı. Kanada ve Meksika'ya yönelik tarifelerin zamanında planlandığı gibi uygulanacak dedi.
Hı.
Onun dışında çip sektöründe bazı önlemler almaya hazırlanıyor Trump.
Evet. Vallahi Trump, evet.
Piyasalar hareketleniyor sürekli.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak <laughs> der gibi.
Doğru.
Trump'ın evet çok radikal hem ekonomiye yönelik hem de dünya siyasetine yönelik şeyleri geliyor. Bakalım göreceğiz. Ya adamın ne diyeceğini önceden kestirmek çok mümkün olmadığı için eyleminden sonra aksiyon alınabiliyor.
Doğru.
Şey tarafında, bilanço tarafında çok bir hareket yoktu ama bugün galiba Aselsan gelecek. Piyasa kapanışında onu izleriz.
Akşam Aselsan gelecek. Aselsan yani son çeyrek genelde olumlu bir çeyrek oluyor.
Evet.
Yani bakiye siparişlerinin özellikle yani ödemeleri daha yoğun aldığı bir çeyrek oluyor.
Evet. Nakde dönüyor iş. Evet.
Nakit dönüyor. Yani biz de biraz inceledik, hani anketlere de baktık. Yani Aselsan hafif olumlu bir bilanço açıklaması bekleniyor.
Ama zaten onu bilançoda da şeyde de gösterdi yani.
Hisse fiyatında.
Aselsan son dönemde endeksin üzerinde bir getiri sağladı ve büyük ihtimal o endeks üzerindeki olumlu getiriyi de bir süre daha devam ettirebilir eğer iyi bilanço getirirse.
Evet.
Evet, dolayısıyla yurt içinde de bu hafta bilançolar hani kallavi diyelim büyük bilançolar gelecek. Bugün Aselsan ama hafta içinde de yine büyük şirketlerden bilançolar gelecek.
Gelecekler var. Ya dün açıklanan bilançolarda da öyle çok majör bir tane yoktu. Yani benim bir gördüğüm Rönesans gayrimenkul vardı.
Yok.
Orada da yani ciro ve brüt karda bir artış var. Yani genel olarak şirketin satışları olumlu gitmiş bu sene.
Hmm.
Son çeyrek de iyi gitmiş. Ama yani orada bir sıkıntı, şirketin bu değerlemeden dolayı bir kaybı var geçen yıla göre.
Hmm.
O yüzden net kar bayağı bir düşmüş duruyor önceki yıla göre.
Hmm. Anladım. Peki, istersen bir bizim endekse bakalım kısaca. Şimdi bu cuma günkü düşüş. Dün pozitif bir başlangıç ama kapanışı ne yazık ki yine eksi tarafta yaptık. Yani çok lafı uzun uzun konuşmaya gerek yok. Yani yukarıda bir 10.200 direncimiz var. Yani geçemediğimiz ama bana sorarsan değerlemeler açısından baktığın zaman yani bu direncin bence geçilemeyecek bir yönü yok benim görebildiğim kadarıyla. Ama Endeks geçemedi. Herhalde yabancı yatırımcının ilgisinin azlığı da buna bir etki olabilir. İnşallah şu 200 günlük ortalama üzerinde tutar ve endeks bir kez daha hani şu yat artık neredeyse Aralık ayından beri alışa geldiğimiz bant olan 9600-10200 hareketini belki bir süre daha yapacağız ama valla Muratçım benim 10.200 direncini kıramayacak bir ortam yok <laughs> bana sorarsan. Şöyle bir de şöyle göstereyim. Bunu dolar bazlı endeks yapalım. Yani bizim geldiğimiz yer şu an itibariyle 964 dolar. Yani son 2024'ten beri bizim gördüğümüz en düşük yer zaten 250 dolar.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi bizim 250 dolar buralardayken bizim CDS'ler burada değildi.
Değildi. Doğru.
Yani bizim CDS'ler düştü, ülke riski düştü, iki tane not arttırımı geldi. Buna rağmen burada olabilmenin ben çok yani ya ben göremiyorum bir şeyi. Çok bana mantıklı gelmiyor. Ama mesela bunu şöyle bu tabii endeks 100. Bankacılık endeksine baktığın zaman iş biraz değişiyor.
O
Bankacılık endeksi kendini biraz daha korudu.
güzel gitti.
Zaten bunu da bekliyorduk. Daha önce de söylüyorduk. Yani böyle bir çıkışta ilk önce bankacılık gidecektir. Ardından hizmet, sonra da sanayi gidecek. Çünkü faizlerin düşüşüne ilk başta bankalar yararlanıyor. Sanayi biraz gecikmeli yararlanıyor. Bizdeki temel sorun sanayi grubunun yükselişe hiçbir şekilde eşlik edememesi. Mesela bir Tüpraş açalım abi.
Enerji sektörü de genel anlamda sanayinin de içinde en geride kalan sektör oldu.
Evet. Evet. Ki enerjide işlerin düzeldiğini sen sürekli olarak yaptığın analizlerde söylüyorsun.
Yani bu elektrik tarafında biraz daha düzelme var.
Evet.
Oralar daha düzelme var ama Tüpraş, Petkim oralarda biraz daha farklı durum.
Evet. Bunlar biraz daha kimya sektöründeki şirketlerde hala problem devam ediyor.
Evet.
Yani dolayısıyla tabii biz hep endeks üzerinden konuşmaya alışık olduğumuz için endeks geri çekiliyor. Evet ama mesela finans tarafı böyle değil. Mesela ya da hizmet tarafına baktığın zaman iletişimler, Türk Telekom'dur, Turkcell'dir, değil mi? Bunlar kendilerini düşüşe karşı ya da Türk Hava Yolları, bunlar kendilerini nispeten daha iyi korudular. Dolayısıyla dolar bazlı endekste 264 dolar bence korkulacak bir yer seviye değil ve endeksin bence ucuz olduğunu gösteriyor ama yükseliş yine başta bankalar sonra hizmet grubuna da gelecektir diye düşünüyorum. En sonunda gelirse sanayi grubuna gelir.
Evet. Lafı çok uzatmayalım istersen. Varsa yatırım soru.
Günlük bizim teknik önerilere de bakalım.
Bizim önerimiz tamam, hemen ona bakalım abi. Migros'a bakalım önce. Ne diyorsun Migros'a sen?
Yani hizmet sektörü bu düşüşten ikinci, yani faiz düşüşünün ikinci olumlu etkilenecek dedik.
Evet. Evet.
Yani onu da yine fiyatta biraz gördük yani son aylarda hani faiz düşüşünden olumlu etkilenmeye başladı Migros ama o da son bir haftada hafif bir geri çekilmiş durumda.
Evet. Ama bence yine de korumalı. Yani benim perakende bölümünde en çok hoşuma giden hisse bu. Migros. BİM'de endekse etkisi nedeniyle mutlaka konuşulması gereken hisselerden biri ama BİM'deki temel problem hep aynı şeyi söylüyoruz. BİM yeni hikaye üretemiyor. Yani işte Türkiye'nin her yerine yayıldın.
Evet.
Tamam. Ama büyüme olmayınca şey yapamıyorsun. Migros öyle değil. Migros kendisine bazı hikayeler yaratıyor. İşte online'dır, efendim yemek işi yapıyor, bir şeyler deniyor. BİM'de onu göremiyoruz. Bir de geçen günlerde bu ceza geldi. 1.3 milyar lira mıydı? Şu rekabet konudan ceza gelince burada bir sert satış yedi.
Hmm. Düşüş oldu hemen.
Onu toparlayamadı ama ben perakende sektörüne girecek olsam ben Migros'u, evet, ben daha çok beğeniyorum.
Migros yani iş modeli olarak daha önde.
Ben daha çok beğeniyorum. Evet, dolayısıyla Migros dün de güzel, en azından açılışının üzerinde kapanabilen hisselerden biri. Bu bence önemli Migros için. Dolayısıyla biraz daha yukarı potansiyeli var.
Doğru.
Yine hizmet sektöründen benim de çok sevdiğim, beğendiğim hisselerden biri TAV.
TAV. Ben de beğeniyorum. Ve yani 2025'te yani iş olarak iyi geçecek bir yıl seneye benziyor.
Ama evet. Yani özellikle şu Antalya'da açarsa, Antalya bence TAV'ı bambaşka bir yere taşır o ikinci yani limanı genişletiyorlar biliyorsun, havalimanını.
Yatırımların bazı sonuçlarını alacaklar yani.
Eğer o devreye girdikten sonra TAV'da hikaye değişir. Güzel bir dönüş hikayesi var ve yine endeksten bir tık farklı, açılışın altında bir kapanış çok büyük, yani hemen açılışla kapanış arasında çok büyük fark yok. Bu tip sert düşüşler sonrasında bu küçük bunları burada yapabilecek miyim bilmiyorum. Bu Japon mum grafiklerinde bunları hani geri dönüş sinyali olarak kabul edilir. En düşüğün altında inmeyen küçük böyle hareketler. Hele hele bugün biraz da 6.95'lerin üzerinde bir kapanış olursa bu ciddi bir dönüş sinyali verir TAV için. Ama tabii yukarıda ne yazık ki bir 200 günlük ortalama direnciyle karşılaşacak kağıt. O da 7.20'lerde.
Ama ben olsam bu yıl tutulabilecek, portföylerde tutulabilecek hisselerden bir tanesi.
Tamam. Tekfen. Tekfen 2024'te enteresan bir sene geçirdi.
Evet.
Yani yılbaşına yıl ortasına doğru çok güçlü gittiyse belli bir dönem. Sonra hatta Aralık ayına kadar işte çok güçlü gitti. Sonra düşüş başladı.
Ama Tekfen'de şeyi yakalayamadı abi mesela şu 2023 yani endekse göre çok bambaşka bir hikaye yazdı ve yatırımcısını bayağı bir bezdirdi.
O eski fiyatlara gelemedi. Doğru.
Ama son günlerde benim de baktığım böyle teknik şeylerde Tekfen çıkıyor. Bugün de siz de yazmışsınız ve dün de güzel bir hareket var. Kağıt eğer 11.86'nın üzerinde kalmaya devam ederse bence bu da yukarısını devam ettirir.
Evet. Bir de Tekfen için 2025 hani önemli bir gösterge yılı olacak. O da şu açıdan onlar artık taahhüt kısmında iyice bir küçülmeye gidiyorlar. Yani o işi biraz daha yeniden başlatalım tarafındalar.
Evet.
Yani orayı kontrol altına alırsalar 2023-24'te oradan çok ciddi kayıpları vardı. O açıdan bir olumlu bir düzelme olabilir.
Evet, o gidecek.
Bir de hani gübre tarafında işler çok iyi gitmedi.
Evet.
Yani orada 2025 ile ilgili bir yorum yapmak şu an çok zor. Ama o da hani uzun dönemli potansiyel hakkında bize bir şey verir. Fikir verir biraz.
Doğru. Negatif yazan bir kalemin kapatılması tabii şirket açısından pozitif. Ama bizim piyasa genellikle Murat şeye bakar. Büyüme hikayesi.
Büyüme var mı yok mu?
Hikaye büyüme var mı yok mu? Mesela bazen yatırımcılar der ki ya işte şirketin kasasındaki para şundaki şeyden ya işte ama ona bakılmıyor.
Hı hı.
Yani sonuçta şirketi yarın feshedip o parayı bölüşmeyeceğimize göre bir durum o.
Doğru.
Hep yatırımcı büyüme hikayesine bakar. İstersen yatırım sorularıyla devam edelim.
Olur.
Neler var?
Ben not aldım gelen soruları.
Tamam. Ben gördüğüm kadarıyla hemen TSKB ile başlayayım ben.
Olur.
Evet, bankacılıktan farklı bir şey çiziyor TSKB. Biraz daha bu da Yapı Kredi benzeri, Yapı Kredi de benzer bir düşüş yaptı. TSKB'de benzer bir düşüş yaptı ama en azından 200 günlük ortalamanın üzerinde tutunuyor. Faizlerdeki düşüşten TSKB de elbette ki olumlu yönde etkilenecek. Yani güzel de bir desteğe gelmiş bak şurası, değil mi?
Evet.
1.85'ler güzel destekler.
Yeni bir hareket yapabilir.
Buradan evet, buradan altta da 200 günlük ortalama var. 11.72. Dikkat etmek lazım buralara.
Sonra Turcas var. Çok takip ettiğimiz bir...
Turkas'ın derinliği de çok az.
Evet.
Yani Ne diyelim? Bu geri çekilme bandı şey yani 200 günlük ortalamanın ya gelmiş ama hani bir dönüş sinyalini de açıkçası görmüyorum.
Daha vermemiş.
Bir de şey çok rahatsız edici abi. Çok uzun mumlar, yani kağıtta ciddi bir şey var. Oynaklık çok yüksek. Ben olsam eğer almayı düşünüyorsam herhalde 26.70'lerin yukarı kırıldığını görmem lazım ki onun ardından olayım. Yani şu anda biraz bana açıkçası şey gözüktü. Zayıf gözüktü Turcas.
Akfen GYO'ya bakabiliriz. Benim biraz takip ettiğim birisi. Yani otelcilik işi yapıyorlar çok Akfen.
Evet.
Bir de biraz yurt işletmeleri var. Hem Türkiye'de ağırlıklı portföy ama yurt dışında Rusya'da yatırımlar var. Tabii Rusya tarafı yani biraz ters etki etti piyasadan dolayı ama Rusya'daki işler iyi gidiyor.
Evet.
Yani oradan gelirleri fena değil.
Evet. Ibis'le Nova otel zincirleri bunların, değil mi?
Evet. Daha böyle evet 3 yıldız 4 yıldızlı oteller yapıyorlar ve markalar altına yapıyorlar ve onların şimdi Söğütlü Çeşme'de büyük bir tane inşaatları var.
Evet, asıl hikaye bence o abi.
Orada. O hani 2025'ten çok etkisini görmeyeceğiz. Biraz gecikme oldu orada çünkü.
Hmm. Ama bitiyor galiba. Çünkü ben bazen oradan geçiyorum.
Bitiyor bitiyor.
Şöyle herhalde İstanbul'un en çok yani ziyaret edilen noktalarından birisi olabilir Söğütlü Çeşme.
Evet.
Çünkü hem Marmaray geçiyor hem metro büsün son durağı. Yani acayip bir noktada şey yapıldı orada bir evet evet
Hı hı. Yani çok yoğun bir insan trafiği bekleniyor ve hani Türkiye'de bunun çok eşi benzeri yok o anlamda.
yok
Yani böyle bir terminal yatırımı yok. Yani Akfen Geo hani zaten stabil güzel bir iş var, bir para elde etti, otel işi var.
evet evet evet.
Bir de burada çok yeni bir proje var. O yüzden hani bana bir şey geliyor. Potansiyel var ama 2025'te çok ani büyük bir değişim de olmayacak o anlamda.
Hmm,
2026'da o terminalin bir getirisinin olduğu yıl olacak.
Getirim olur. Ama çok ilginç bir nokta çünkü dediğim gibi yani İstanbul şehrinin herhalde en böyle kesişim noktalarından biri.
Evet,
Yani günde binlerce insanın yüz binler yani ziyaret ettiği bir nokta. Dolayısıyla Akfen'de valla o noktada hani yatırım yapılabilir ama burada da ki en büyük sıkıntı yatırımcısını uzun zamandır bezdirmiş bir hisse.
doğru.
Ay bu saate kadar ben Akfen tutmuşsam bu saatte de tutarım.
Tutulur.
Tutarım. Buradan bu noktada da güzel bir desteğe gelmiş kağıt. Hani buradan da yatırım yapılıp İşte bu Söğütlü Çeşme hikayesi için hani pozisyon alınabilir ama senin de dediğin gibi hem yarın olacak bir dönüşüm değil. Yani sabırlı olmak lazım bu kağıtta.
Doğru.
Bir süre bekletir bence. Çünkü teknik açıdan da hani çok böyle cazip, güzel bir noktası da yok açık söyleyeyim. Bir de böyle kağıtlarda yani o kadar bezmiş yatırımcı var ki yani 2024'ün Mart'ta adam almış buralardan diyelim ki. Bırak onu, daha öncelerde de var yani 2023'ün Ocak ayında almış bir yatırımcıyı düşünsene psikolojisini.
Evet.
Yani şimdi bu yatırımcı bu her noktada ya birazcık çıksa da satayım mı düşünüyor olabilir.
Biraz yorulmuştur yani. Doğru. Teknosa'ya bakabiliriz.
Hmm.
Onun bilançosu yeni gelmişti. Dün gelmiş olmalı.
Evet. Dün sabahın köründe geldi.
Pardon, dün, evet, aynen, evet sabah geldi.
Evet.
Teknosa da 2024'te kötü yıl geçirdi. Yani bir de biraz daha zor bir sektör ama o yüzden onlar bir dönüşüm içinde. Yani daha böyle bir online bir kanala dönüşmeye çalıştılar.
Evet.
Orada yeni bir iş modeli kurmaya çalışıyor Sabancı Holding. O açıdan hani bir fırsat var ama yani kolay bir iş değil çünkü çok büyük rakipleri var artık Teknosa'nın bu işte elektronik eşya satımında.
Aynen. Bu dolar bazlı grafiği abi Teknosa'nın. Yani Teknosa'nın o nakit yönetim tarafındaki sıkıntısı bütün biliyorsun bir ara bu öz sermayede ciddi kayıplar da yaşadı.
Büyük bir gerileme.
Ve dolayısıyla çok yani o dönüşüm hikayesine kadar herhalde Teknosa şeyi kapatıyor noktasına gelmişti.
Evet.
Yeni bir dönüşüm hikayesi yazıldı ama mevcut durumda da hani çok şu grafiğe baktığım zaman ben bir hoş bir görüntü görmüyorum açıkçası.
Doğru. Bir de rakipler cidden çok büyük. Yani bu işte artık Amazon gibi bir marka var.
Evet.
Yani bir sürü yerli markamız var. Yani bu ürünlerin satış yapıldığı yerde.
Evet.
Yani ve hani bunlar bir marketplace gibi çalıştığı için sana ürünü en uygun yerden bulup seçiyor.
Evet.
Yani
Ya adamın şansı şu, sattığı ürün artık yani 3 ayda ya da 6 ayda bir yenilenme, ne bileyim. Mesela benim gibi bir tüketici değilseniz, cep telefonu 6-7 yıl kullanmıyorsanız, benim gibi olursa Teknosa batar zaten de, ama birçok kişi yılda bir tane telefonu değiştiriyor. Yani bu kadar sık değişimin olduğu bir yerde bu onun için bir şans ama dediğin çok büyük bir sıkıntı.
evet,
Rakipler çok büyük ve acımasız bir sektör.
kesinlikle.
Dolayısıyla zor Teknosa içinde. Bu grafik de bence çok böyle kuvvetli bir grafik değil. Yani şu özellikle sert düşüşü, yani birkaç günde 40 liradan 27 liraya geri çekilmiş bir hissenin böyle bir anda aynı hareketi yapması bence zor. Bir süre bu böyle herhalde 29'la 26 arasında gitgeller yaşar gibi gözüküyor teknik açısından.
Vestel sorusu gelmiş.
Bakalım.
Vestel de benzer şekilde zor gidiyor. Bir de hani burada artık globalde de çok zor bir rekabet var yani.
Ama bu zor. Ama şey de kötü abi. Arçelik'in bilanço da sanki. O da aynı görüntü.
Evet, o da öyle.
Ki Arçelik geri alım, meri alımlar falan da yaptı. Ama çünkü Avrupa tarafı çok zayıf değil mi Murat? Yani asıl oradan gol yiyorlar.
Öyle. Ya piyasa çok zayıf, talep az.
Yani hem Arçelik hem Vestel. Evet.
Marjlar çok çok geriledi bu sektörde. Ama Arçelik şimdi 2025 için hani guidance'ı, yani genel olarak şirketin konuşması anlaşılan biraz daha iyi bekliyor 2024'e göre.
Yani en kötünün bittiği şeyi.
Evet. Ya, tüketimin güçlenmesini bekliyorlar.
Valla benim Avrupa tarafında gelen rakamlardan pek bir şeyim yok ama tek şeyim hani borsa biraz öncü göstergedir ya. Yani şeyler falan Avrupa endeksleri bayağı bir güzel gitti. Son 3 aydır. Sanki diyorum borsa eğer bir öncü göstergeyse belki bu önden bir alındı. Belki Avrupa'da önümüzdeki günlerde işler düzelir. Ve bu düzelmede inşallah bizim şirketlere yarar. Yoksa bu Arçelik, Şişe, Vestel Avrupa olmadan şey yapamıyor.
Doğru.
Toparlayamıyor. Yurt içi taleple çok zor. Bir yurt dışında faizler yüksek. Diyelim bugünü böyle tamamlamış olalım. İnşallah bugün güzel bir gün olur. Hisse senedi piyasasında özlediğimiz yükselişin inşallah başlangıcını yaşarız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. İyi haftalar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
Phillip.